Çeşme ailem, öncelikle Alaçatı'mıza büyük geçmiş olsun. Çeşme büyük bir felaketi ucuz bir şekilde atlattı. 18 tane yaralımız var. 2 tanesi ağır ve 9 Eylül'e sevk edildi. Birisinin beli kırık, bir tanesine parçalı kırık var ayağında, ameliyat olacak. Diğerlerinin 4'ü hariç hepsi taburcu olmuş durumda. Yüzlerce evde hasar var. Onlarca araçta hasar var. 3 büyük, 4-5 tane de küçük tekne batmış durumda. Alaçatı Büyük Sanayi'de 3 tane hayvan damında büyük hasar var. Bir tanesi büyük bir hayvan damı. 200 tane büyükbaş hayvanı dün bu hasarlı damlardan belediyemiz ekipleri çıkardı, kurtardı. 3-4 tane büyükbaş hayvanımız telef olmuş durumda. Çeşme Belediye'miz olayın olduğu andan itibaren tüm ekipleriyle, tüm çalışanlarıyla sahada vatandaşlarımızla beraber oldu ve şu anda da gördüğünüz gibi olmaya devam ediyor. Biz bütün ekibimizle buradayız. Buradaki yaralar sarılıncaya dek vatandaşlarımızla beraber olacağız. Onlardan her türlü yardımı esirgemeyeceğiz. Hep onlarla beraberiz. Şifne otelimizi, evleri oturulamayacak durumda olanlar varsa
Jet ski yok.
Uçmuş.
Süleyman teknede kaldı galiba.